Milliyetçi Hareket Partisi'nin uzun vadeli stratejik hedefi İstanbul'un fethinin altı yüzüncü yıl dönümü olan iki bin elli üçte Türkiye'nin lider ülke ve süper güç olmasıdır.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partisinin grup toplantısında konuştu. Bahçeli konuşmasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Roma seyahatine tepki gösterdi.
İstanbul'un kötü yönetimi fethin mirasını çarçur etmektedir. Lafa gelince israftan şikayet edenlerin belediye bütçesini har vurup harman savurması, taş üstüne taş koymaktan aciz olması, yandaş gazetecileri Roma'ya sözde festival adına gerçekte ise tatile ve sefaya götürmesi ayıplı bir zihniyetin defolu uygulamalarından başka bir şey değildir.
M H P lideri Bahçeli, İsrail'in Gazze'de devam ettirdiği saldırılara da tepki gösterdi.
Gazze'deki tablo kahredici boyutlardadır. Uluslararası Adalet Divanı'nın geçen hafta aldığı bir kararla özellikle refaha düzenlenen saldırıların derhal durdurulması istenmiş, fakat İsrail buna aldırış etmemiştir. yirmi altı Mayıs'ta hassas mühimmatlarla vurulan insani bölgede çok sayıda masum acımasızca katledilmiştir.
Bahçeli, Fethullah Gülen başta olmak üzere FETÖ'nün A B D'ye yuvalanmış tüm mensupları Türk adaletine teslim edilmelidir dedi.
Amerika Birleşik Devletleri Afganistan'da yaptığı üzere Suriye ve Irak'tan derhal çekilmeli, terör örgütlerini himaye eden hukuksuzluktan ve insan haklarını çiğneyen gayrimeşru, gayri ahlaki tavırdan vazgeçmelidir. Ederi bir dolarlık hayatıyla ilgili son günlerde farklı spekülasyonların yapıldığı Fethullah Gülen başta olmak üzere FETÖ'nün A B D'ye yuvalanmış tüm mensupları Türkiye'ye ve Türk adaletine teslim edilmelidir.